Rulman sektörünün öncü firmalarından olan Özevren Rulman, bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul Karaköy'de ticari faaliyetine başlamıştır. iki bin on iki yılında kuruluşunun otuzuncu yılını çeşitli sosyal etkinliklerle kutlayacak olan Özevren Rulman, sektöründe I S O sertifikalı nadir firmalardan olup her geçen gün büyük bir süratle gelişimini sürdürmektedir.
Özevren Rulman bin dokuz yüz seksen iki yılında kuruldu. O zamanki ismi Evren Rulman'dı. Klasik Türkiye'deki ortaklık ayrılmalarından sonra biliyorsunuz Özler falan çoğalır. Bizimki de aynı aşamalardan geçtikten sonra Özevren Rulman oldu. Yani bin dokuz yüz seksen iki iki bin on iki otuzuncu yılımızı inşallah bu yıl iki bin on ikide kutlamaya e, hazırlanıyoruz.
Şirket yetkililerinin ifadeleri dışında rakiplerinin de kabul ettiği üzere Özevren Rulman, Türkiye'nin en geniş stoklarına sahip kuruluşudur.
Rulman iki metal arasındaki e, sürtünmeyi engellemek ve e, doğru dönüşü sağlamak adına e, kullanılan malzeme rulman diyoruz. Ama rulman demek de bitmiyor tek kelime üzerinde, ama tabii bunun çok fazla e, geniş bir ürün yelpazesi var. E, bizim şirketimizde aşağı yukarı doksan bin çeşit rulman var. E, rulman olmazsa hiçbir şey dönmez. Araba çalışmaz, makine çalışmaz, evdeki eşiniz, hanımınız, e, anneniz çamaşırlarınızı yıkayamaz çünkü çamaşır makinesi çalışmaz, bulaşık makinesi çalışmaz. Dönen her yerde var. Biz e, N S K marka rulmanları, Japon malı N S K marka rulmanlarının e, dört senedir Türkiye distribütörlüğünü yapıyoruz. Yine bunun yanı sıra İ K O e, iğneli rulmanlar diye, yine masuralı rulmanlar diye adlandırdığımız, kullananların beni çok iyi anladığı İ K O Japon rulmanlarının Türkiye mümessiliyiz. Bu dünyanın İ N A ile beraber en kaliteli iki markasından bir tanesidir. Yine e, İngiliz Renault zincirlerinin Türkiye bayisiyiz. Simrit yağ keçeleri Alman malı yine Türkiye distribütörüyüz. Bunun yanı sıra bunların alternatifi yerli, e, Simrit'in alternatifi Suplex, e, yerli fabrikamız, onun distribütörüyüz. Yine e, zincirin alternatifi Zimaş'ın da distribütörüyüz. Bunun yanı sıra e, Uzak Doğu'dan birçok kaliteli markamız var. Bunun içinde T S V belgeli ürünümüz var. altı bin serisi C T K marka rulmanlarımız. Önümüzdeki sene de müşterilerimize e, bir müjde vermek istiyoruz. E, Toyo Power diye çok kaliteli bir markayı da yine Türkiye'ye getiriyoruz.
iki bin dokuz yılında Tuzla Orhanlı'da dört bin metrekarelik genel merkez binasını inşa eden Özevren Rulman, eski genel merkezi olan Karaköy, Ankara, İzmir, Bursa, Konya ve Karabük şubeleriyle altı şube, bir merkez toplam yedi şubesiyle müşterilerine rulman ve güç aktarım elemanları tedariki konusunda doksan beş kişilik deneyimli personeliyle yedi yirmi dört kesintisiz hizmet vermektedir.
doksan kişilik güzel bir ekibimiz var. Ee, bunun aşağı yukarı kırk kişisi satış pazarlama. Arkadaşlarımız e, Türkiye'nin her bir vilayetinde e, her fabrikaya muhakkak girip çıkmaktalar. E, ve bizden destek isteyen insanlara da lojistik desteği daha kuvvetli hale getirmek için şubeleşmeye başladık biliyorsunuz. iki bin dört yılında. Merkezimiz henüz Karaköy'deki İzmir ve Ankara şubelerini açtık. Yıl iki bin dört. Aynı zamanda iki bin dörtte I S O dokuz bin bire iki bin e, TÜV sertifikasını aldık. Kontrolleri daha sağlıklı yapabilme adına. iki bin yedide Bursa şubesini, iki bin onda Konya'yı ve iki bin on birde de Karabük şubesini açtık. Peki ne oldu eski merkez burası? iki bin yedi sonunda buranın inşaatını bitirdik. iki bin altıda arsasını almıştık. iki bin sekizde biz buraya gelip burasını e, içinde bulduğumuz bu mekanı merkez yapınca Karaköy'de otomatikman şube statüsüne geçti. Böylece ne oldu? Bir merkez, altı şube oldu. Her şubeden sorumlu burada pazarlamada bir arkadaşımız var. Bunun yanı sıra bizim tüm ağımız network sistemiyle birbirine bağlı. Buradan yapılan tüm satışları ben anında izleyebiliyorum. Ee, Kedat Timur Bey arkadaşımız da, benim vekilim arkadaşım da izleyebiliyor. Daha çok ithalata dayalı bir ürün rulman. Ee, fakat bu Avrupalılar bizi hani zamanında bizi başkası üçe satarken biz on üçe satıyorlardı ya. Şimdi Türkiye bunun intikamını güzel alıyor. Şimdi başkasına ona sattıklarını biz yediye alıyoruz onlardan. Oraya geldi. Ee, ve e, şu anda Türkiye rulmanı ucuz mal ediyor. İyi fiyatlarla alıyor. Tüketimi fazla olduğu için sanayi alanında e, insanların, bu imalatçıların ve Avrupa'daki fabrikaların cazibe merkezi haline geldi. Ama Türk insanı artık eski Türk insanı değil, dünyaya açıldı. Bugün dünyanın neresine gidersek gidelim her seyahatte muhakkak bir Türk rastlıyoruz. Bizim sektörümüzden ya da başka sektörden. Türkiye artık çalışıyor. Avrupalı bu imalatçılarla, üreticilerle kalmadı ve Uzak Doğu'yu da keşfetti.
Temel prensibi müşteri memnuniyeti olan Özevren Rulman'ın hedefi yüksek kalitedeki ürünleri en uygun maliyetle, en kısa sürede mükemmel servis ağıyla müşterilerine ulaştırmaktır. Bu hizmeti yapabilmek için her zaman araştırmacı olan, her geçen gün hizmet kalitesini arttıran Özevren Rulman, müşterilerinin ihtiyacına göre ürün stok prensibiyle çalışmaktadır.
Fiyatı e, piyasa belirliyor açıkçası ve büyük markaların Avrupa'da çıkarttıkları listeler belirliyor. Biz o büyük markaların, distribütör olduğumuz markalardan en dip fiyatları alıp Türk halkına e, en dip fiyatla e, ürünleri ulaştırmaya çalışıyoruz. Kalite politikamızda ise tek bir kriterimiz var: müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyeti bizim için temel esastır. Müşteri memnuniyetini ya da memnuniyetsizliğini. İnşallah hep memnuniyeti olur ama memnuniyeti ya da memnuniyetsizliğini, buradan gelen feedbackleri sürekli takip ediyoruz. Bu temel esası budur.
Özevren Rulman, müşterilerinin malzeme taleplerini karşılamanın yanı sıra rulmanların montajı, demontajı, rulman tipinin seçimi ve bakımı, rulman tiplerinin karakteristik özellikleri, rulman sembollerinin neyi ifade ettiği gibi konularda müşterilerini bilgilendirmek için teknik destek ve eğitici seminerler de düzenlemektedir.
Kendi yapmış olduğumuz ürün ve hizmet bazındaki çalışmaları tekrar tekrar gözden geçiriyoruz. Her sabah Özevren Rulman'da merkezinde ve şubelerinde dokuza çeyrek kala ile dokuzu çeyrek geçe arasında muhakkak toplantılar yapılır. Bunların adı iletişim toplantılarıdır. İletişim toplantısı ne demektir? İnsanlar bir gün önce yaşadıklarını e, detaylarıyla olmasa bile diğer arkadaşlarından muttali olmaları adına diğer arkadaşlarına aktarırlar. Ve tüm e, saat dokuz buçuk olduğunda herkes bir gün önce neler olduğunu burada bilir. Şubeler ne yapar? Şubeler de kendi yaptıkları bu toplantıların neticelerini bize raporlama suretiyle gönderirler. Saat on civarında ben şubelerde de bir gün önce neler olup bittiğini hepsine muhakkak muttali olmuşumdur. Keza Timur Bey arkadaşım da muttali olmuştur. Gerekirse onu acil bir şekilde geçer odamızda konuşuruz. Değilse bir ertesi gün muhakkak konuşur. Ee, olayı bir neticeye bağlarız. Buradaki temel felsefemiz iyi niyet üzerine kurulmuştur. Ve eminiz ki e, her tarafını çiple donatan arabalardan çok daha kontrollü şekilde pazarlama teşkilatımız devam etmektedir.
Şube hedeflerini tamamlamak için önümüzdeki yıllarda Trakya ve Payas şubelerini de açmayı planlayan Özevren Rulman'ın hedefleri içerisinde rulman üretimi de yer almaktadır.
Trakya şubemizle Payas şubemizi inşallah açacağız. Belki bu Payas olmaz, Adana olur. Yani o bölgeye hitap eden şubeler açacağız. Yalnız bizim uzun yıllardır ifade ettiğimiz ama e, uzak doğudaki e, ucuz işçilik e, ve ucuz maliyetler nedeniyle bir türlü hayata geçiremediğimiz e, rulman imalatı da bizim nihai hedeflerimizde var. E, bu benim çok büyük bir arzum ama tabii her arzu ettiğinizi çok çabuk yapamıyorsunuz. Onun için doğru zamanı, doğru zemini tespit etmeye çalışıyoruz. Tabii onun için de çok da acele etmiyoruz. Önce diyoruz şube şeylerimizi tamamlayalım. Ee, o iki şube açtıktan sonra şube misyonumuz tamamdır. Ee, Türkiye'nin en e, batısından en doğusuna kadar, Trakya'dan Payas'a kadar bütün şubelerimizi yaptık. Bütün lojistik noktalarda varız. E, bundan sonra artık şube olarak yapabileceğimiz bir şey yok. Artık rulmanı kendi markamızda imal etmenin yoluna bakacağız.
Özevren Rulman aynı zamanda yapmış olduğu çeşitli sosyal sorumluluk projeleriyle de takdir kazanmaktadır.
Bizim yan tarafta bir e, alanımız var. Futbol, basket ve voleybol e, sahamız var. Hiçbir rulmancıda futbol, basket, voleybol sahası olmaz. O da bir kültürel hizmettir, olaydır. Arkadaşlarımıza ya da bazen müşterilerimiz de burada arkadaşlarımız voleybol maçları yapıyor. Bu konuda bizim ufkumuz biraz geniş. Geçtiğimiz senelerde de çeşitli müşteri gruplarımızla, dostlarımız onlar bizim aynı zamanda. Onlarla biz e, <clears throat> tiyatro faaliyetleriyle bulunduk. Çeşitli kültürel faaliyetlerde bulunduk. Çeşitli seminerler ihdas ettik. Ama tabii otuzuncu yıl bir başka. otuzuncu yılda yine böyle tiyatro faaliyetlerini sürdüreceğimiz gibi e, geçen toplantıda arkadaşlarımızdan çıkan bir fikir doğrultusunda e, bir e, ağaçlandırma projemiz olacak. E, sosyal sorumluluklarımız dahilinde. E, herhalde böyle bahar aylarında olur iki bin on ikinin. Müşterilerimizi bir gün bir e, sabah pikniğinde, bir brunch'ında e, buluşturup e, Tema Vakfı'yla da bir araya gelip orada bir Özevren Rulman Ormanı yapmak istiyoruz. Zannediyorum bu da e, sosyal sorumluluklarımıza katma değer yaratacaktır diye düşünüyorum. Bunun haricinde de spontane arkadaşlarımızdan fikirler geliştikçe bültenlerle müşterilerimize ve dostlarımıza duyurup onları bir araya getirip bu tip kültürel faaliyetleri iki bin on ikide daha önceki yaptığımız yıllara göre çok daha fazla miktarda e, yapacağız, yaşayacağız ve dostlarımızla beraber onlara da yaşatacağız inşallah.
Özevren Rulman Yönetim Kurulu Başkanı Aram Markaroğlu aynı zamanda sektörlerinde yaşanan sorunlarla ilgili bilgiler de verdi.
Rulman sektöründe bir sıkıntı var. Ben onu ifade edeyim. Bu genel bir sıkıntı. Bunu da ben Rul bir Rulmancılar Derneği Genel Sekreteriyim aynı zamanda. Dolayısıyla o, o Etiketimle bunu ifade etmiş olayım. Şimdi rulman dediğim gibi yerli imalatçı olmakla beraber bunlar piyasa ihtiyacının ancak yüzde onluk bölümünü karşılıyorlar. Ve yurt dışından ciddi bir e, rulman ithalatı var yıllık. Aşağı yukarı bu pazar üç yüz ile beş yüz milyon dolar arasında. İşlerin yoğunluğuna göre değişen bir pazar. Fakat bu malların gelişinde iki türlü sıkıntı var. Bir, kontroller iyi yapılmadığı zaman kötü niyetli insanlar bir malı işte gözetim olan ya da T S'ye tabi olan bir ürünü, bu kalemi bıçak diye yazıp getiriyor. O T S'ye tabi değil, çekiyor. Bu kötü niyetli insanlar. Bir de bizim gibi her türlü şeyi kanun çerçevesinde yapan insanlar var. Bize de karşı bu kötü niyetli insanlara karşı alındığı düşünülen ama alınamayan önlemler T S E safhasına geldiği zaman T S'de bu konuda uzman insanlar olmadığı için, çünkü rulman bir uzmanlık alanı, yanlış yorumlarla uzun zaman mallarımız gümrüklerde bekliyor. Bu bizim için ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Bizim gibi her şeyi legal yapan insanın işimizi de çok iyi bilip çok doğru yaptığımız halde maalesef oradaki insanların kısıtlı bilgisi var. Onları da çok görmüyorum. Yani oradaki bir insan hem hırdavat malzemesi hem rulmanı hem onu hem bunu hepsini bilmesi mümkün değil. Ee, burada bir e, T S E bünyesinde ihtisas kurulları gerekirse bizlerden, bu kadar sene bu işi iyi yapan insanlardan kurulup gerekli yerlerde bunlara danışılırsa en azından bir olumsuzluk çıktığı anda e, bu olumsuzluğu ortadan kaldırmak adına işin ehillerinden bir komiteler kurulup danışılırsa bu sıkıntı da ortadan kalkar diye düşünüyorum. Dolayısıyla benim T S yetkilileri bu sizin yaptığınız bu güzel programı eğer izliyorlarsa bunlara da inşallah göz önünde bulunurlar. Ya da o T S yetkililerini oraya atayanlar herhalde bir çare arayışına girerler diye düşünüyorum. Bizim de bu çareye katkımız olduysa ne mutlu bize deriz efendim.
Kısacası Özevren Rulman ailesi, bünyesi dahilindeki tüm faaliyetlerinde hizmet ve servis kalitesini her zaman en üst düzeyde tutacağını, sürekli genişleyen ve gelişen vizyonunu ödün vermeksizin her daim ve her şartla koruyacağını müşterilerine karşı beyan ve taahhüt etmektedir.